Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hepinize hayırlı, mutlu, huzurlu cumalar dilerim. Evet, haftanın artık son gününe geldik. Hafta sonunun verimli, güzel geçmesini diliyorum sizler için. Hadi bakalım. Şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bireysel bakımlarımı nasıl yaptığıma görmeniz için en azından bireysel danışmanlıklar nasıl veriyor bilebilmeniz için buraya yorum yapıp, yani burada illa ben yorum yaptım abla yazmana gerek yok. Kalp de koyabilirsin, nokta da koyabilirsin, fark etmiyor. Bu videonun altına yorum yapıp Instagram'dan beni takip edip oradan bana tek bir soru sorma hakkınız var. Bunun amacı beni daha net tanımanız, bireysel bakımlarda nasıl ilerliyorum bunu gözlemlemeniz. Ama dediğim gibi Instagram adresiniz yoksa yapabileceğim bir şey yok. Bu videonun altına notunuzu yazıp, yani yorumunuzu bırakıp Instagram'dan takip edip bana oradan tek bir soru yazacaksınız ama isimlerle. Yani ekstra isim yazın diye belirtmeyeyim lütfen. İsimlerle bana tek bir sorunu, net ve tek bir soru. Adım atar mı? Hayatında biri var mı? İletişime geçer mi? Beni seviyor mu? Beni unuttu mu? Gibi. Haydi bakalım en derin ilişki açılımımıza başlayalım. Kişinin bilinçaltındaki düşüncelerini, duygularını, aslında planını, niyetinin ne olduğuna bir bakalım. Bu okuma tamamıyla bilinçaltı okumasıdır. Yani kişi bunu fark etse de fark etmese de biz burada bilincine girip ne düşündüğünü, ne hissettiğini bulmaya çalışıyoruz.
Hadi bakalım, önce birbirinize karşı olan bir enerjinize bakalım. Onun sana karşı olan en güncel enerjisi nedir? Peki senin ona karşı olan en güncel enerjin nedir? Kartları açarak gidiyoruz. <laughs> Peki aranızdaki enerji nedir? Birbirinize yansıttığınız ortak enerji alanınız nedir diye bir de böyle iki kart çekerek ilerleyelim. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi öncelikle onun sana karşı olan bir enerjisine bakmak istiyorum. Dedi ki ya özgürlüğüne çok düşkün birisi bu. Yani özgürlüğünde kısıtlama istemeyen, özgürlük alanında kısıtlanma istemediği için yalan söylemeye bu sefer meyleden bir durumda. Çünkü bu aralar bunları düşünüyorum dedi. Yani evet, seninle bir ilişki istiyorum ama özgürlüğüme çok kısıtlama getiriyorsun. Her şeye karışıyorsun ve ben sana yalan söylemek zorunda kalıyorum. Bunları çok yoğun bir şekilde düşünüyorum diyen bir tarafı da olabilir. Ya da ilişkinizi özgürce yaşayamıyor olabilirsiniz. Yani kısıtlanması gereken, yasaklanması gereken, söylenmemesi gereken bir ilişki yapınız varsa bunu da yalan nezdinde götürüyorsanız eğer, yalan nezdinde bir şeyler ilerliyorsa bunu da düşündüğü, hatta bayağı bir derin düşündüğü bir durum içerisinde. Senin ona karşı olan enerji nedir diye baktığım zaman sen burada ya iletişim kurmak istiyorsun ya iletişim bekliyorsun. Hatta bu bekleyiş seni bayağı bir yormuş ve tüketmiş diyebilirim. Hani ben artık kavuşmak istiyorum. Yani onunla artık bir şeyleri oldurmak istiyorum. En azından bana ne hissediyor bunları bilmek, görmek, duymak istiyorum. Ve bu bekleyiş beni yeterince tüketti.
Ben artık kavuşmak istiyorum derken ortak enerji alanınızda da birbirinize karşı çok yüksek bir kimyasal çekim duyduğunuzu, kimyasal olarak aslında birbirinizi çok net çektiğinizi, karşı koyamadığınızı ama çevresel dedikodular ya da hakkınızda yapılan dedikodulardan kaynaklı bir takım işte blokajlandığınız, engellendiğiniz, belki de kendinizi biraz askıya, kısıtlamaya aldığınız durumlarda beraberinde gelmiş olabilir. Şimdi ortak enerjinizde kimyasal bir çekiminiz var. Yani bunu birbirinize belli etseniz de etmeseniz de birbirinize karşı çekim yasasını çalıştırıyorsunuz. Ama ya çevreden, çevresel dedikodulardan ya da yapılmış olan, hakkınıza çıkan bir takım dedikodu gibi konuşmalardan, kötü konuşmalardan kaynaklı etkilenip birbirinizden uzak mesafeli duruyor olabilir ya da bunları kendi hayatınızda sıkıntı, problem haline getiriyor olabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Önce alanın enerjisiyle başlamak istiyorum. Alanın enerjisinde ne var? Kale ve yıkılan kuleyle birlikte geldi. Yani bu ne demek oluyor? Riskler, korkular, öfkeler. Şimdi yıkılan kule ve kale kartı bize her iki anlamı birleştirdiğimizde şöyle der. Burada aslında bir takım alenen açılmış alan, ya alınmış olan kararlar neticesinde hala bu kararların sağlam bir şekilde ayakta durduğunu, alınan kararların arkasında durulduğunun gerektirdiğini söyleyen bir enerjide. Neden? Çünkü bu kararların arkasında durulması gerekiyor. Riske girilmemesi gereken durumlar, riske girilmemesi gereken konular var ise bunlardan kaynaklı şu an o riske girmediğini, kişinin sağlam bir şekilde ayakta durduğunu, kendi önüne baktığını, aldığı en azından tüm kararların neticesinin bedelini ben ödemeye hazırım ama hani şu an için bu karardan vazgeçmiyorum ya da arkamı dönmüyorum dediği bir süreç içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Peki yakın geçmişte seninle ilgili ne düşünmüş diye baktığım zaman bu kişi seni görebiliyor. Yani bu kişinin sen görüş alanındasın. Belki aynı mahallede oturuyorsun, belki aynı apartmanda oturuyorsun. İş ortamınız aynı olabilir, çevresel koşullarınız aynı olabilir. Çünkü seni gördükçe senden ilham alıyorum dedi. Direkt yani geçmiş, yakın, geçmişteki düşüncelerine bakıyoruz. Böyle seni gördükçe ilham aldığım, araştırdığı, sana karşı daha bir merak uyandığı bir durum içerisinde. Ama şunu da ekliyor. Hani ben bir şey yapmadım. Bu duruma düşmemizdeki konu, bu durumun içerisindeki yaşadığımız olay, süreç. Bunların sorumlusu bir tek ben değilim.
Hani ben bir şey yapmadım dediği de bir durum var burada. Çok net bunu söylüyor. Hani ben bir şey yapmadım ki. Evet, seni görüyorum, araştırıyorum, öğrenmek istiyorum. Senin hakkında bir şeylere değinmek istiyorum. Seni gördükçe daha ilham alıyorum. Ama ben bir şey de yapmadım dedi. Peki kalbine bakacak olursak, şimdi arkadaşlar burada kalpte senin ona karşı dürüst olmadığını düşünüyor. Yani diyor ki girdiğin ortamda kendini çok çabuk belli eden, dikkatleri üzerine çekebilen, özgüveni yüksek, güzelliği, çekiciliği, albenisi, her şey yüksek birisin. Ama diyor bana karşı stratejik davrandığını ve dürüst olmadığını düşünüyorum. Bana net olmadın diyor. Bana net anlatmadığın konuların oldu bence. Ya da bana net söylemediğin durumların oldu senin diyor. Evet diyor, bana karşı olan duygularından eminim ama 5 gün, özellikle 5 hafta içerisinde ya da şöyle de diyebilirim direkt bu kısmı. Geçtiğimiz Şubat ve Mart ayından beri bu kişinin sana karşı koyabilmek adına devamlı böyle bir sportmen dışı davranışları, seni kendinden uzak tutabilmek adına zorbalayıcı, kalp kırıcı davranışları içeriyor olabilir. Niyetine bakacak olursam aslında yani her türlü iletişim istiyor. Hatta şu düşen kartımızı da bir alalım. Sağ geldi. Bak Selçuk Sasan'ın altına sağ geldi. Burada yasak bir ilişkiye de bakıyor olabiliriz. Yasak bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz. Ama bu kişinin sana gelişi, sana adım atışı tamamıyla duygularıylaymış. Yani burada kesinlikle duygusuz bir adım, çıkarcı bir adım görmüyorum ki zaten bakın gördüğünüz gibi aynı elementten geldiniz her ikiniz de. Sadece biraz sorumluluk almayan bir tavırda kişi. Yani böyle sorumluluk almayan, sorumluluk altına girmeyen bir yapısı olabilir. Yüzeysel bir aşk yaşayabilir ama duyguları varmış yani direkt duygularıyla geldi. Sağda kesinlikle duygu yok diyemeyiz. Peki tam şu anda seninle ilgili ne düşünüyor diye baktığım zaman kalp ve mantığının arasında çok fazla kalıyor, çok fazla. Yani şu an tamamıyla, hatta deste kartı da bize tüm elementlerinin çoğunluğunu gösterir. Yani somut adımlarım, duygularım, tutkularım, üzüntüm, öfkem, hepsini en fit zirvede yaşıyorum. Tam şu an seninle alakalı kalbim ve mantığımın arasında kaldığım, bu denklemden çıkamadığım, bir karar vermek zorunda kaldığım durumdayım diyor. Karar vermem de gerekiyor, bunu da biliyorum.
Ama diyor bu kalp ve mantık arasında kalmak beni tüketiyor. Peki benimle ilgili hangi konuda karar vermek zorundasın? Bir de bunu öğrenelim mi hemen? Şimdi sana karşı çok yoğun bir tutkusu var bu kişinin. Hani diyor ki sorumluluklarım da var. Aldığım kararlar da var. Hani sanki sonumuzun olmayacağını bile bile mi adım atmalıyım? Hani evet ben belki biliyorum anlaşamıyoruz. Birbirimizi birbirimizden farklı kılan birçok durum var. Ama diyor acaba sonumuzun olmadığını bile bile adım mı atmalıyım yoksa aldığım kararın arkasında durup gitmeli miyim? Yine kalbe baktığım zaman kale kartı kalpte yoğun duygular olarak okunur. Yani kale kartı kalpte güzel okunur. Sana karşı duyguları var mı? Var. Ama bir o kadar da öfkesi var, şiddeti var. Yani çok öfkeli bu kişi. Peki bu öfkenin sebebi nedir sana karşı? Hemen bir de buna da bakalım. Neden bana karşı bu kadar öfkelisin? Yani mutsuzum diyor, motivasyonsuzum. Yani bu kadar diyor kendimden ödün vermemek, gizli saklı seni incelemek, gizli saklı seni stoklamak, gizli saklı seni merak etmek. Bunların diyor hepsine diyor öfkeliyim. Bunlar beni çok öfkelendiriyor. Yani bunlar bana kendimi diyor iyi hissettirmiyor. Şu anki niyetin nedir diye baktığım zaman çaresizim dedi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aranızı bozan birileri olabilir. Aranızı bozan birileri var arkadaşlar. Yani burada <clears throat> onu etkisinde bırakan, ona kendini mecburi, koşullu hissettiren birisi var. Bu kişi bir kadın. Bundan kaynaklı çaresiz hissediyor kendini. Yani üçüncü kişilerden kaynaklı elini kolunu çaresiz hissediyor diyebiliriz. Peki yakın gelecekte ne olacak? Yani ne düşünecek bu kişi? Yakın gelecekte ne olacak diye baktığım zaman buradaki durum neyse arkadaşlar buradaki durum büyüyecek. Yani düşüncelerinde belki evet aramızda her şey bitti. Belki de böyle olması gerekiyordu. Bitmesi daha uygundu. Zaten aramızda ilgide, sevgide, alakada bunların da bittiğinin inancına varıyorum artık. Yani bu kişinin üçlü durumlardan, sizin dışınızdaki konulardan, yani bireysel olan, sizin ikinizin bireysel olan koşullarından ziyade üçüncü durumlar, üçüncü olaylar, üçüncü sebepler, bunlardan kaynaklı kişi bir de kendini ekstradan özgüvensiz hissedecek.
Burada yani aranızda biraz daha böyle onun düşünce yapısında sanki daha çok uzaklık giriyor aramıza ya da realitede de gerçek anlamda bir uzaklık giriyor olabilir aranıza. Kalbi ne diyecek diye baktığım zaman kalp sende mi? Evet sende. Yani kalp tamamıyla sende. Ama arkadaşlar kalp sende olsa da bu kişinin hayatında evlilik gözüyle baktığı ya da paçasını kurtaramadığı çok melankolik bir kadın var burada. Yani bu bir anne de olabilir. Yani senin aklındaki bir kadınsa bir anne de olabilir. Çok melankolik ama. Yani böyle devamlı drama yapan, devamlı melankolikle ilerlemeye çalışan, özgürlüğünü kısıtlayan, tamam kalp sende ama onun hayatında da böyle bir devamlı kafayı buna takmış birisi var. Eğer bu kişi anne ise evlen, bir an önce çoluk çocuk sahibi ol, nereye kadar özgürce gezeceksin ama benim istediğimle evlen. Eğer ki anne değilse böyle paçasından tutmuş illa evleneceğiz, illa olacak diyen böyle yani çok da drama bir kişi bu. Devamlı ajitasyon halinde. Ama kalp sende mi? Evet kalp sende. Peki seninle ilgili niyetin olacak dediğim zaman burada arkadaşlar senin ondan yani senin duygularını merak eden, senin bir adım atmanı isteyen ya da senden bir ışık görmek isteyen bir enerjide. Bunu görmedikçe de bu kişi de kargaşa daha çok büyüyecek. Yani burada kargaşası büyüyecek, eylemsel konulardaki tıkanıklıkları, eylemsel konudaki kararsızlıkları, ikilemli durumlar, ikilemli konular. Bunların daha çok artacağını söyleyebilirim. Ama en az 5, 15, 25, 5 hafta kadar bu kişiden bir adım alamazsın. Kendiyle çok çatışacak ve dediğim gibi hani sanki her şeyi senden bekleyen, her şeyi böyle senden olacakmış gibi hisseden, eğer hani senden olduracaksak olabiliriz, sen adım atacaksan şartları zorlayabiliriz diyen bir tarafta. Ama kendisi ise bunu yapmaya cesaret edemiyor. Peki bu kişiyle ilgili bir tavsiye alalım.
Şimdi burada sizin bu kişiyle ilgili ne dileğiniz varsa, kurtulmak istiyorsan kurtulursun. Tekrar birleşmek istiyorsan birleşirsin. Tekrar haber istiyorsan bu kişiden tekrar haber alırsın. Ama bu kişi seni yorar. Yani diyor ki bir şekilde yine aranızda bir şeyler gerçekleşir sizin diyor. Bir şekilde bir şeyler gerçekleşir. Çünkü karşında senin hırslı bir karakter var. Ama diyor ilişki yorar. Çünkü burada ya bağımlı olduğunuz koşullar ya da yalan söylemek zorunda kaldığınız durumlar ya da kişinin kendi takıntıları, kendi bağımlılıkları, maddesel bağımlılıklar, alkolle ilgili durumlar, belki bağımlı kaldığı konular, belki kötü arkadaş çevresi, kötüye meyil etme, bu gibi durumlarından kaynaklı diyor. Bu kişi sizi yorar. Yani en azından şu anki enerjide yorar diyor. Kişinin en azından kendini bir çevirmesi, kendiyle ilgili bir adım atması veya sizinle alakalı bir adım atması gerekiyor. Hatta şuradan da alalım. Evet, çok fazla değerli sizin için. Birbirinizle muhabbet, sohbet, beraber vakit geçirmek, eğlenmek, beraber kendi güzel vakit geçiriyorsunuz. Ama yaşadığınız bu ayrılığın en büyük sebebi aslında buradaki saplantılı olan durumlar, bilginiz olsun. Bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Yine tekrardan mutlu hafta sonları diliyorum. Biyografideki numaradan bireysel danışmanlık almak istersen iletişim kurabilirsin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.